Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sadece mavi olacağız. Petim mavi ama kulaklığı öyle mavi değil ama o sayılmaz bence. Şimdi biz üstümüzü giyinelim. Tabu afa şireti bu ne be? Şu an mavi göz bence bu. Yani mavi saçı nereden bulacağım? Hadi bunu takıyorum. Üstüme de mavi olarak şu huysuz ayıcığın şeyinden. Etek olarak ne taksam, ne giysem şu. Şapka bir tane aradığım var. Bu. Kulaklık. Şunu takayım. Başka güzel var mı? Yok. Eldiven takmayacağım. Ayakkabı. Şunu giyeceğim. Ama yani çorap giydiğim için bu olmaz. Ne giyeceğim bulamıyorum. Bunu giyeyim. Gözlük bu kalsın diyeceğim ama bu gözle uymuyor. Çantada bunu takacağım. Tamam, böyle olduk. Şimdi evimize gidelim. Evimiz maalesef pembe. Olmaz. Bu olur. Şöyle evimizi göstereyim. Böyle bir tane çalışma masası gibi bir şey yapmıştım. Üst katta yapmadım. Şimdi bir üst katı tamamen mavi yapacağım. Üst katımızda yatak mavi olacak ama hangi yatak? Yani mavi mavi masmavi. Buraya mutfak yapayım ya. Masa. Mavi masada hiç yok ki. Ben niye maviyi seçtim? Tam da elim çarpmıştı, bu geldi. O zaman bu olsun. Şöyle bir dolap. Bir tane de bundan. İkisi aynı şey mi? Bir bakayım. İkisi de aynı. O zaman ben bir tane de şundan koyacağım.
Şöyle süsleme olarak şöyle bir yılbaşı ağacı koyacağım. Geri bundan koyayım bir tane daha. Ve bundan lamba, lamba, lamba. Şu. Bu lamba. Üst kat böyle kalabilir. Tamam. Bakayım. Üst kata. Böyle oldu yani. Bu ne? Balkon. Şimdi araçla gidip dondurma almaya gideceğim. Motor kullanalım. Bunu ben yakalayabilirim çünkü bu da mavi. Şöyle şimdi bu da mavi olduğu için bununla direkt gidebiliriz. Hemen şununla ben gideyim. Dondurma, dondurma. Şuradan dondurma alalım. Mavi olmak zorunda. Tamam. Arkadaşlar ben böyle kaldım. Ha, tamam. Şurada biraz oturalım. Selfie çekinelim. 27. Tamam. Yüzelim bakalım. Şöyle yüzmek için şöyle bir kıyafet mi giysek, yok bu kalsın. Biraz yüzelim. Şuradaki tekneye bineceğim. Köpek balığı var. Şöyle güzel bir şekilde oturuyoruz. Burada kaldık. Suyun içinde neler var? Yani suyun içinde de mi takas yapmak istiyorsunuz gerçekten mi? Şuradan yani alabileceğim bir şey var mı? Mavi. Mavi içecek var, naneli, kabarcıklı çay. Tamam, eve de bununla gidelim artık.
Gidelim böyle uçarak. Bu da mavi. Uçarak gidiyorum. Benim evim niye görünmez? Heh, tamam. Başka neler var bakalım mavi. Voltlu değilim ama bir sonrakinde sanırım volt tutacağım. Şöyle volt şeyi atıyorum. Evimde kaç beğeni var bakayım. 161 güzel. Ne oldu ya? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şunu yakalayabilirim. Başka bir mavi pet bulmaya çalışacağım. Onun adına maviş koyacağım.
Duymadım, son anda duydum.
Ya, korkun hayal etme. Tamam, bunun adına maviş koyarım ben de.
Halam da aramış, duyup duymamışım onu, duymamışım.
Maviş.
Bak önce seni aradım bak, halam aramadım, seni aradım. Seni
Mavi koydum ama. Şöyle mavi mavi masmavi.
İkisi bir arada aradı da öyle.
Tamam. Şimdi dur dur, ses geliyor arkadan. Arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle biraz havuza girelim diyeceğim. Bu havuz da değil. Niye oturuyorum? İçine yüzmek istiyorum. Şöyle yüzeyim en iyisi. İçinde boğularak videoyu bitireyim. Nerede? Heh, tamam. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.